Hepinize merhabalar. Bugün sahile oturmaya geldik. Ee, dehşet derecede çok fazla midye gördük. Hemen sizlere gösteriyorum. Ee, bu midyeler yeniyor mu, yenmiyor mu? Ee, bunların hakkında bir fikriniz var mı? Merak ediyorum. Şöyle yakından göstereceğim. Hemen başka midyeleri de göstereyim. Buralar kayalık olduğu için e, çekmem zor oluyor. Bakın burada da var. Ve çok fazla. Daha yakından. Şöyle önce bir kaba gösteriyorum ve yakınlaştırıyorum. Bakın burada çok daha büyükleri var. Bakın bütün kayalarda var. Hepsinde var ve çok fazla var. Böyle aralıklarda var. Burada da var. Ay, bir yandan da deniz vuruyor. Bakın gördünüz mü? Yakınlaştırayım. Çok fazla var. Bunun hakkında bilgisi olan varsa lütfen yazabilir mi? Ee, gitmeden hemen denizde göstereyim. Görmek isteyenler için. Bu, bu konu hakkında bilgisi olan varsa yorum yazarsa çok sevinirim. Ee, gerçekten merak ediyorum. Hoşça kalın.